Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir Dürüst Pencere yayınına daha hoş geldiniz. Yayınımızı beğenirseniz lütfen e, beğenme tuşuna basın. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Bugün size bahsetmek istediğim konu e, Batı demokrasilerindeki hak ve özgürlükler. Yani e, bu e, Batı demokrasisi dediğimiz kavram, kavramın e, içini dolduran, yani bu aslında boş bir kutu değil. Genellikle e, şu anda medyada sürekli duyduğunuz demokrasi kelimesi e, gibi e, boş bir kutu değil aslında. Bunun içini dolduran şeyler var. E, bunları çok iyi bilmemiz ve anlamamız gerekiyor. Ben de size bundan bahsetmek istedim bugün. E, bu Batı demokrasileri e, bin yedi yüzlerin sonlarında ve bin sekiz yüzlü yıllarda e, krallıkların ve imparatorlukların tarih sahnesinden çekilmesiyle e, ulus devletlerin e, ortaya çıkışıyla başlıyor ve insan haklarını ve insanların hak ve özgürlükleri ön plana çıkmaya başlıyor. E, böylece de e, Batı demokrasileri oluşuyor. Şimdi bu Batı demokrasilerinin arkasındaki en önemli, e, içini dolduran en önemli hak ve özgürlükler şunlar. Birincisi e, ifade özgürlüğü. E, yani e, düşünce ve duygularınızı e, herhangi bir e, korkunuz olmadan, herhangi bir baskı altında olmadan ve sansürlenme e, olmadan açıklayabilmeniz, e, insanlara duyurabilmeniz. Yani benim buradan sizlere konuşmam bile bu ifade özgürlüğünü kullanabilmeme bağlı. <clears throat> Eğer baskı altına alınsam veya e, bu yayın e, kuruluş tarafından sansürlenirse veya başka e, gruplar tarafından sansürlenirse bu hakkımı kullanamam. E, ikinci önemli e, bir e, hak ve özgürlük, e, right to assemble, yani toplanma, toplantı yapma özgürlüğü. İnsanların beş kişi, on kişi, yüz kişi, bin, hatta on bin veya daha fazla insanın bir araya gelerek bazı konuları konuşabilme ve bazı konuları da protesto edebilme, kritize etme, protesto edebilme özgürlüğüdür. Ee, <clears throat> bu da çok önemli, e, Batı demokrasilerindeki çok önemli bir hak ve özgürlük. Ee, üçüncü e, önemli özgürlük, e, mutluluğu takip edebilme. Mutluluk, mutluluğunuz için almanız gereken e, aksiyonları, e, atmanız gereken adımları atabilme özgürlüğü. E, yalnız bu e, çok yanlış anlaşılabilen, özellikle ülkemizde de yanlış anlaşılabilen bir özgürlük. E, sizin mutluluğunuz başkasının mutluluğunun başladığı yerde bitiyor. Yani nasıl özetler, özetli, özetlemek istersek şöyle ki e, Bir apartman dairesinde gece ondan sonra yüksek sesle müzik dinlemek e, bir özgürlük değil. Çünkü e, bu e, komşunuzun e, özgürlüğünü kısıtlayabilir. E, fakat şöyle bir özgürlüğünüz var. E, dağ başına gidip e, kendinize bir ev alıp orada istediğiniz e, yüksek sesle istediğiniz e, müziği istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz, istediğiniz saatte. E, bu özgürlük e, sizin bir e, özgürlüğünüzdür. E, veya çocuklarınızı istediğiniz okullara yollayabilmeniz, istediğiniz şekilde eğitmeniz, bunlar e, sizin mutluluğunuzu e, takip edebilme özgürlüğünüze bağlı. E, şimdi e, yani bunlar e, aslında e, var. Niye tartışıyoruz derseniz bunlar e, dünyanın her yerinde yok. E, mesela Çin'de e, veya baskı rejimlerinin olduğu ülkelerde e, bu özgürlüklerin birçoğu kullanılamıyor. E, veya yüzeysel olarak kullanılabiliyor. E, veya e, e, baştaki rejimin e, isteklerine e, bağlı olarak ancak kullanılabiliyor. E, Batı demokrasilerinde de son iki yılda <clears throat> e, kriz durumunda sizi koruma, yani sizi koruma adına bu demok- e, demokratik hak ve özgürlüklerinin bazılarının e, erozyona uğradığını e, veya e, elinizden alındığını gördük. E, nelerdir bunlar? Mesela e, Covid dönemi süresinde bazı insanların ifade özgürlükleri kısıtlandı. Bu insanlar baskı altına alındı. Özellikle doktorlar ve tıp uzmanları e, görüşlerini e, açıklamak e, istediklerinde baskı altına alındılar veya e, teknoloji şirketleri tarafından e, veya diğer kuruluşlar tarafından, e, büyük medya tarafından e, sansürlendiler. Yani seslerini duyuramadılar. E, <clears throat> bu da e, Batı demokrasilerine bir leke sürdü. Bunun yanında bazı durumlarda toplantı özgürlükleri veya toplanma özgürlüğü gene sizin sizi koruma adına elinizden alındı. E, yani insanlık olarak konuşuyorum burada. E, dünyada, e, Batı demokrasilerinde özellikle bunu gördük. E, bu da bize neyi öğretti? Yani bu son iki senede bu özgürlük, bu hak ve özgürlüklerimizi çok iyi anlamamız, çok iyi bilmemiz ve bunlara çok sıkı sarılmamız, çok iyi sahip çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. İnsanlık olarak, e, tüm insanlar olarak, özgür insanlar olarak bu hak ve özgürlüklerimizi çok sıkı korumalıyız. Aksi takdirde e, sizi koruma, sizi e, Sizi güvenlik, sizin güvenliğinizi sağlama adı altında hak ve özgürlükleriniz elinizden kolaylıkla alınabilir. Eğer siz buna e, karşı durmazsanız, bunu protesto etmezseniz e, bunlar olacaktır. E, bugünlerde de e, bunun e, savaşımı Batı demokrasilerinde e, veriliyor. E, özellikle Kanada'da, e, Avustralya, New Zealand, Yeni Zelanda e, veya Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde, Fransa'da, Paris'te, Almanya'nın büyük şehirlerinde büyük gösteriler var, e, oluyor. E, bundan haberdarsınızdır. Bunlar insanların e, demokratik hak ve özgürlüklerini e, koruma, onlara sahip çıkma çabası e, ve çok haklı bir çaba. E, buna e, şapka çıkarıyorum, e, destek veriyorum ve e, bizler de bunu unutmamalıyız diyorum arkadaşlar. E, başka bir yayında buluşmak üzere. E, görüşmek üzere inşallah. E, eğer başka yayınları e, takip etmek isterseniz kanalımıza üye olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.